Değerli dostlar, herkese merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya lideri Vladimir Putin'in iki Ağustos iki bin yirmi üç günü gerçekleştirdikleri telefon görüşmesi pek çok uluslararası medya kuruluşunda manşet oldu. Çok doğal bir şey, çünkü bir NATO ülkesi olarak Türkiye şu anda Rusya ile düzenli ilişkilerini sürdürebilme kabiliyetini göstermiş bir devlet olarak tanınıyor. Bu iyi bir şey. Bu kötü bir şey değil. Sonuç itibariyle bizim Rusya ile çatışacak bir halimiz yok. E, çatışma Ukrayna topraklarında. Ukrayna topraklarının toprak bütünlüğü, egemenlik hakları ve insan hakları konusunda hassasiyetimizi Rusya'ya düzenli olarak aktardığımıza inanıyorum. Bunu Cumhurbaşkanı zaman zaman yaptığı açıklamalarda da söylüyor. Fakat sonuç itibariyle bu savaş bizim savaşımız değil. Her zaman şunu söylüyorum. Karadeniz'e dikkat edin, Karadeniz'e dikkat edin. İki, Montreux'e sahip çıkın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz altı yılında son dakikada yaptığı bu anlaşma şu anda bizim evlerimizde rahat oturmamıza neden oluyor. Bu anlaşma olmasaydı Batı bir taraftan, Rusya bir taraftan boğazlarımızın canını okunacaktı. Geçelim. Şimdi buradan baktığınız zaman tabii e, Türkiye'nin geçtiğimiz yıl Temmuz ayı itibariyle, yani tam bir yıl önce dünyada gıda fiyatları, özellikle tahıl fiyatları inanılmaz boyutta artarken Birleşmiş Milletleri de devreye sokarak gerçekleştirmiş olduğu Karadeniz Tahıl e, Koridoru önemli bir diplomatik başarıdır. Tabii ki bu başarıyı baltalayan bazı unsurlar oldu. Esasında daha önce de ifade ettim. Yani e, tahıl anlaşmasına bir yıl boyunca e, yenileyen ve devam eden Rusya'nın taleplerini duymazlıktan gelmek büyük bir riskti. Ve nitekim Rusya sonuçta e, baktı ki Batı tarafından hiç kimse kendisinin bu taleplerini, ki bu talepler de şöyleydi ya, yani anlatmakta da yarar var tekraren. Daha önce de anlattım. Yani diyor ki adam, benim diyor Urallardaki dev e, amonyum fabrikamdan ürettiğim gübreyi e, Odessa boru hattıyla ulaştırıp e, şeye dünyaya satmak istiyorum. Bir. İki, Ziraat Bankam üzerindeki SWIFT e, yasağı uygulamasını kaldır. Üç, limanlarıma gelmesi gereken tankerlere dönük ambargoları vesaireleri kaldır. Adamlar sigorta yapsın gelsin benim malımı alsın.
Bunları karşılamadığı için Batı şu anda Erdoğan fıldır fıldır e, meseleyi çözmeye çalışıyor. Bence sonuna kadar haksız bir savaşı başlatmış olan Rusya bir tek bu konuda biraz haklı. Geçelim. Şimdi e, anladığım kadarıyla Erdoğan-Putin görüşmesi çok verimkar olmamış. Onu söyleyeyim. Yani e, gerek Rusya açıklaması gerekse Türkiye açıklamalarından edindiğimiz izlenim o eski sıcaklık yok. Niye? E çünkü NATO zirvesi öncesi ve sonrasında Erdoğan'ın özellikle Ukrayna NATO üyesi olmalıdır açıklaması tam anlamıyla bir meydan okumaydı Rusya'ya. Arkasından gelen İsveç'e dönük onayı e, ve bir takım bazı e, diğer açıklamalar anladığım kadarıyla Kremlin'de Erdoğan'a dönük sıcak havayı biraz bozmuş gözüküyor. Bununla beraber e, yapılan açıklama şöyle, e, Rusların açıklaması. Putin Erdoğan'a Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasındaki net taleplerini ve ilkelerini aktardı. Bunlar karşılanmadan e, anlaşmanın uzatılmasının bir anlam ifade etmediğini çok e, çünkü Rusya'nın beklentilerinin karşılanmadığını da vurguladı dedi. E, Türkiye'nin açıklaması şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz Anlaşması'nın süresinin uzaması için diplomatik girişimlerini sürdürmekte kararlı olduğunu Putin'e aktardı. Erdoğan anlaşmanın özellikle gıda güvenliği olmayan devletlerin sorunlarını çözmesi nedeniyle bir barış köprüsü anlaşması olduğunu da vurguladı. Buna sonradan bir açıklama daha geldi Kremlin'den bu son cümleye. Putin, e, Rusya'nın tahıl ihtiyacı olan fakir ülkelerin sorunlarını çözmek için ücretsiz tahıl sevkiyatını düzenli olarak sürdürdüğünü Erdoğan'a belirtmiştir denildi. Yani demek istiyor ki Rusya, biz dünyada gerçekten açlıkla karşı karşıya kalabilme ihtimali var olan devletlere ücretsiz olarak zaten tahılı kendi gemilerimizde falan taşıyoruz. O konuyu bir kenara bırakalım, diğer konuya bakalım diyor. Şimdi böyle bir durum var. Ee, bizim İletişim Başkanlığı iki lider Türkiye'de buluşma konusunda prensipte mutabık kaldı diye bir açıklama yaptı. Sonra Kremlin'den yapılan açıklamada Türkiye'nin adı geçirilmeden iki lider önümüzdeki aylarda bir daha görüşmenin zeminini oluşturma kararı aldı diye yuvarladılar. Anladığım kadarıyla Türkiye ile Rusya arasında bir haller var. Onu bir, bir defa bilelim, ona göre davranalım. Yani bir haller doğmuş. Aa, buna karşılık Rusya yaptığı açıklamada e, işte nükleer santral başta olmak üzere ekonomik ilişkilerin gayet düzgün bir şekilde yürüdüğünü falanı filanı onları da anlattı. Yani onlarda da bir problem yok. Fakat Dimitri Peskov'un açıklaması da önemli. E, Kremlin sözcüsü diyor ki Rusya tahıl anlaşmasının bir günde dönebilir ama öncelikle anlaşmanın sürmesi için gereken taleplerin yerine getirilmesi gerekiyor. Avrupa ülkeleri tarım alanında Rusya'ya getirdikleri yaptırımları kaldırmak zorundalar. Öncelikle Ziraat Bankası'nın, Rus Ziraat Bankası'nın SWIFT sistemde alınması gerekmektedir. Rusya taleplerinin karşılanmamasına rağmen bu anlaşmaya uzun bir süre uydu ve uygulanmasını sağladı diyor. Ee, Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey e, Verşinin de Tahıl Koridoru Anlaşması yeniden devreye girse bile bu anlaşmanın metni bir önceki anlaşmanın metninden farklı olacak dedi. O da böyle bir şey. Şimdi biz nereye doğru gidiyoruz? Yani sonuç itibariyle dünyanın şeyi, çünkü son, Odessa ve diğer limanların bombalanmasıyla beraber Rusya tarafından şu anda daha birkaç gün içinde, üç dört gün içinde dünya tahıl fiyatları yüzde on üç zam aldı. yüzde on üç arttı. Bu böyle kriz devam ederse gerçekten e, dünyanın en zengin milletlerini bile zorlayacak bir gıda e, aç e, gediği ve e, pahalılığıyla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Nitekim e, Türkiye tahıl altyapılarına, Odessa başta olmak üzere tahıl aktarım altyapılarına dönük e, Rusya saldırılarını endişeyle karşıladığını açıklamak zorunda kaldı. Tuna Nehri yakınlarında İzmail diye bir e, şey var, e, tahıl aktarma limanı. Orası çok bombalandı son iki gündür. E, Romanya Cumhurbaşkanı e, Ioannis, Rusya'nın Tuna Nehri üzerindeki altyapı, tesis ve limanlarına saldırısı büyük bir risktir, kabul edilemez. Bunlar birer savaş suçudur. Ukrayna'nın tahıl ihracatına yapılan bilinçli darbedir dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamasına göre son üç dört gün içinde Rusya'nın füze saldırıları Ukrayna'ya ait yüz seksen bin ton. Evet, yüz seksen bin ton tahılın tahrip olmasına neden oldu. Bunlardan kırk bin tonu sadece dün Odessa'da tahrip oldu. Bunlar güzel şeyler değil. Gıdayı bir silah olarak kullanmak kimseye fayda getirmez. O yüzden e, biraz Batı'nın da e, şeyi olması lazım. Nitekim sanıyorum bir Rus e, yayın organında şöyle bir başlık e, gördüm. Putin Erdoğan'dan Batı'nın Rusya'ya dönük yaptırımlarını kaldırması yönünde çaba göstermesini istedi diye bir başlıktı. Bu bütün şeyi kaldırma anlamında değil ama tahıl ambargosu ile ilgili o yaptırımların kaldırılması yönünde Batı Erdoğan'ı dinleyecek mi, dinlemeyecek mi bilemiyorum. Bir parantez açayım. Belki de dinleyecektir diyeceksiniz o parantezden. Biraz önce sözünü ettiğim dün kırk bin ton tahrip oldu dedim ya Odessa'da. O <laughs> meğer İsrail'in satın aldığı bir tahılmış. Ee, yani İsrail'in kırk bin tonu havaya uçtu. Belki de e, İsrail lobisi, Batı bünyesindeki İsrail lobisi bu e, tahıl olayına bir şekilde müdahil olmayı düşünebilir diye bakmak lazım. Hoşça kalın.